Yeni bir hafta, yeni bir program.
Bunu hem iki boyutlu hem üç boyutlu olarak düşünebilirsiniz. Ve en önemli parçalardan biri green screen.
Hem de sinemaskop olarak yapılmış. Yani geniş ekranda animasyon çok fazla kullanılır hale geldi.
Timur Tanyer ve Yusuf Ulufer'in sunumuyla ekranlarınıza gelen 3 Boyutlu Dünya, sinemanın teknolojik gelişimleriyle 3 boyutlu yapısını siz değerli seyircilere aktarırken, referanslarını kutsal kitaptan alan objelerin çizim ve baskı çalışmalarıyla 3 boyutlu yazıcı dünyasının kapısını da sizlere aralıyor. Sinema, teknoloji, sanal gerçeklik, 3 boyutlu baskılar ve Blender eğitimi. Hepsi 3 boyutlu dünyada.